Bir coşku var içimde bugün Kıpır kıpır Uzak Çok uzak bir yerleri özlüyorum Gözlerim Parke parke taş duvarlarda Açılıyor hayal pencerelerim Hafif bir rüzgar gibi Süzülüyorum Hafif bir rüzgar gibi Süzülüyorum Kekik kokulu koyaklardan aşarak Güvercinler ülkesinde dolaşıyor bir çeşme başı arıyorum. Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp, mis gibi nane kokular arasında ruhumu dinlemek istiyorum. sikret dalmış her şey. Güne gülümserken papatyalar, dualar gibi yükselir ümitlerim. Güneşle kol kola kırlarda koşarak siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başında uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerin. Güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk. üşüyorum. aşkına din devlet aşkına yol başımız öncümü şehit oldu boz kurdum var olsun diye yurdum dinmez yürek sancımız Allah Vatan ağlar, kefensiz yatan ağlar Muhsinler ölmez, ölmez Evlenir hıncımız Evliyalar erenler Zemahşer alperenler, erenler Çocuğumuz Gencimiz Avlar yüzümüz gülmez Bu devran böyle sürmez Muhsinler ölmez ölmez Ardı Vatan ağlar Kefensiz yatan ağlar Muhsinler Ölmez ölmez Ağlar